Asgari ücrete Temmuz ayından geçerli olmak üzere %25 oranında bir ara artış yapıyoruz. Buna göre yeni asgari ücret net 5500 lira olacaktır.
Asgari ücreti açlık sınırının altında açıklamak vicdansızlıktır. Açlık sınırı şu anda 6391 lira ve Cumhurbaşkanı Erdoğan sanki bir müjde veriyormuş gibi asgari ücreti açlık sınırının altında açıklıyor ve 5500 lira olarak açıklıyor. Ben Cumhurbaşkanı'nın yerinde olsam utanırdım ve bu açıklamayı yapmazdım. Çünkü açlık sınırı bir ailenin yalnızca mutfak masrafını ifade eder. Yani Cumhurbaşkanı asgari ücretleri açlığa mahkum ettiğini ilan etti bugün. Aynı zamanda yalnızca açlığa değil, kiralar 3 katına çıkmışken, faturalar 3 katına çıkmışken, temel ihtiyaçların hepsine zam yağmışken ve yoksulluk sınırı 20 bin liranın üzerine çıkmışken asgari ücreti 5500 lira olarak açıklamak gerçekten büyük vicdansızlık.